Kapansın yollarım sensiz gidersem Son gülüşüm olsun sensiz gülersem Kahrolayım senden başka seversem Ecel olsun bana senden başkası Kahrolayım senden başka seversem Haram olsun bana senden başkası. İlk ve son sevgilim gerçek aşkımsın. Değişmez kaderim derdim kahrımsın. Değişmez kaderim alın yazımsın. Ecel olsun bana senden başkası. Değişmez kaderim malın yazınsın. Haram olsun bana senden başkası. Kör olsun gözlerim ele bakarsam. Sensiz olan bir tek hayal kurarsam. Ölümsüz aşkını hiç sayarsam Ecel olsun bana senden başkası Ölümsüz aşkını hiç sayarsam Haram olsun bana senden başkası